Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Doğan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Saplamancı Baba Piro'nun ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Farming Simulator 23 oynuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Farming Simulator 23 mobile oynanabilir bir şekilde geldi. Biz de hemen yükledik ve oynuyoruz. Bir sene önce falan geldi bu da arkadaşlar zaten mobile. Yeni geldi yani, sıkıntı yok. Paramız sınırsız. Paramızın sınırsız olmasının sebebini şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani sürekli aynı iş yapmaktansa farklı farklı iş yapıp farklı farklı araçlar kullanabiliriz. Şimdi bugün arkadaşlar ne yapacağımıza ben bile karar vermedim. Oyun açtım, bu şekilde bu ekran geldi. Hemen videoyu başlattım. Şöyle bir tarlalara bakalım. Ne biçeceğiz, ne ekeceğiz, ne yapacağız. Onlara bir bakmamız lazım. Şimdi bir bakalım bakalım. Böyle büyük bir arazi olsun istiyorum. Buradaki en büyük arazi galiba şu sağ taraftaki arazi. Aynen. O gibi gözüküyor. Tamam, bugün büyük bir iş yapacağız arkadaşlar. Bunun ne olduğunu öğreneyim. Tamam, arpa değilmiş. Patates mi? Aa, patates. Yapma ya. Patates kim biçecek şimdi ya? En sevmediğim şey ya patates. Arkadaş patates, patates, patates. Bir tarlaya bir bakalım. Bir tarlaya bir bakalım ama böyle olmaz. Kendimize bir traktör alalım. Orta boylardan. Bakalım neler var neler yok. Güzel bir tane alıp gidelim hemen. Bunlar orta boy. Büyük boylarda ne var? T8S Maxas falan var. Kullanılamaz, kullanılamaz. Sebep kilidi aç deyince. Tamam. Uygulama içi satın alımlar var ya, onlardan dolayı alamıyoruz galiba. Dur bakalım dur. Orta boylarda ne var? Ha, orta boylara baktık. Küçük boylarda ne var? Dur. Böyle bakacağız. Tamam. Ha. Şu 5S'i alalım o zaman. Bu 5S güzel duruyor. Tamam. Kendimize araba da alabiliriz ama bir bakayım arabalar nerede? Araba, araba, araba. Burada. Arabalar. Bunu alacağım. Lizard. Ya da yok ya, traktörle gideceğim. Çiftçi adam traktöre çıkar arkadaşlar. Şimdi en son aldığımız arabayı bir alalım. Pardon, traktörü. Arabayı dedim ama traktör yani. Nihayetinde. Şimdi bu tarla bir dakika dur. Nerede? Ha, büyük haritadan mı bakacağız? Tamam. Ha, tam önümüzdeymiş. Bu tarla arkadaşlar. Bakın. Almamıza gerek de yokmuş ama yine de olsun, kalsın.
Yavaş yavaş oğlum, yavaş. Az bir gidelim bakalım. Oo. Burası arkadaşlar. Burası bizim tarlamız. Sahiplenilmedi. Ne demek lan sahiplenilmedi? Araç. Ha, almadım daha, doğru. Tamam. Satın al. Evet. Tarlamızı aldık. Şimdi sahip olunan. Bir dakika. Tarladan bir çıkalım, geri gelelim. Şimdi ya bizim işte biz büyüteceğiz, bir şey yapacağız. Şimdi verim bonusu %80, gübrelemesi %100 büyüyor. Patates. Patates. Patates olmaz. Biz patates istemiyoruz. Burayı söküp buğday ekeceğiz arkadaşlar. Şimdi o zaman hemen ekipmanları hazırlayalım. Hazır büyümeden. Bir zamanı da durur. Hemen durduralım şuradan zaman. Zaman nereden duruyordu? Buradan değil. Zaman ayarlar ayarlar ayarlar. Nerede? Burada. Zaman ölçeği. Gerçek zamanlı. Tamam. Şimdi hemen makineler alalım. Büyük makineler, büyük traktörler alalım hemen. Bakalım ne var ya. Büyük makinelerden çok yok ya. Neyse olmadı şu bir dakika. Önce pullukları alalım. Çünkü sökeceğiz yani. Komple karar verdim, sökeceğiz. Pulluklar. Pulluklar, pulluklar, pulluklar. Şimdi biz en fazla bu 8.4 metre, 8 metre, 8 metre, 6 metre, 5 metre, 3, 4, o zaman bu 8.6 metre olanı bunu alacağız. Bundan hemen iki tane alalım. Bugün anca bahçeyi sökeriz. Ya bahçe diyorum işte. Bugün anca tarlayı falan sökeriz. Yarın da ekeriz. Ondan sonraki günde biçeriz. Çünkü 3 bölüm anca bu tarlayla uğraşalım. İşte bakın arkadaşlar, yani farklı bir iş yapmamıza rağmen yine de uzun sürüyor. Şimdi traktör alacağız. Ne alalım? Bunları kaldırır mı bilmiyorum ki. Ha. Orta boylar, orta boylar kaldırmaz ya. Kaldırır mı? Yok, orta boylar kaldırmaz. Büyük boylardan o zaman şundan bir tane masaya alalım. Bir tane de jonder alalım. Tamam. Vay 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 vay, ne çalışıyor mübarek be. Sen hemen pulluğu tak. Sürmeye başla. Gel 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 gel. Tamam. Kaldırıyor mu? Tamam. Sıkıntı yok ya. Bir şey olmaz. Seni şu köşeden vereceğim. Biz de olmadı diğer işlerimizle uğraşırız arkadaşlar. Şuradan açalım önce makineyi. Büyüklüğünü bir görelim. Hadi bakalım.
Sen sür ama dur bir saniye. Onu bulmam lazım. Çabuk çık lan. Çabuk çık lan, makine geliyor. Ha, tamam. Oradan sürsün. Bunu da şu köşeye bırakalım. Bunu satalım hatta yani. Neyse bu bizim elimiz ayağımız olsun, bir şey olmaz. Şunu şuraya bırakalım. Tamam. İn abi. Hayır hayır. İn. Ha. Koş lan koş. Koşma yok mu bunda? Traktör de kaldırır herhalde ya. Gel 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 gel. Lan gelsene. Tamam. Hadi bakalım. Lan bu kenarları niye almıyor? Neyse onları biz sonra alırız. Çekilin lan. Bu da iyi hızlı gidiyor ha. T bu hemen indirdi. Seni de buradan verelim. Çapraz sürme ha. Adam gibi sürün. Tamam. Şimdi biz bir de başka bir işle de uğraşalım yani. Sürekli de bununla bekleyecek halimiz yok. En iyisi biz şu zeytinle biraz uğraşalım. Zeytin tarlası buydu galiba. Satın al. Alacağım kardeşim ben. Zeytin tarlası aldım. Ne oluyor oğlum? Bu kamera bir şey oluyor ya. Tamam dur. Şimdi mağazaya geldik. Buradan hemen kendimize küçük bir traktör almamız lazım. Bu değil. Bu. Şimdi bunu aldık. İlaçlama makinesi. Romorklardan neyse onu zeytin teknolojisinden alırız. Zeytin teknolojisi nerede acaba? Zeytin teknolojisi burada. Şimdi bunu alacağız. Bunu da alacağız. Sonra bunu da alacağız. İşte böyle bizim işlerimiz böyle. Sonra bunu da alacağız. Bitti. Hadi bakalım. Şimdi en son aldığımız araç Tamam. Şimdi bir bahçeye bir bakalım. Bu bahçe arkadaşlar. Bir zeytin bahçesine bir bakalım. Neyi var neyi yok. Ona göre halledelim işini. Ha, otu yok. Tamam. Gübreleme belki yaparız. Gübre 50, verim 50 olmaz. Gübre atmamız lazım. O zaman hemen takalım abi gübreyi. Otu yok. Ot olsaydı ot biçerdik ama otu yok. Tamam, otu yoksa sıkıntı yok. Hemen ilaçlama makinesini takalım. Heh. Oo, hemen gidip dolduralım o zaman. Lan yanlışlıkla oldu. Hemen gidip doldurup gelelim. Hadi bakalım. Biliyorum yeri şu aşağıda, hemen gidip doldurup gelelim. Böyle işte arkadaşlar, çiftçinin halini görüyorsunuz ya. Yeter ya, çiftçinin halini görüyorsunuz ya. Al bakalım. Şimdi dolduracağım arkadaşlar ilacı. Atacağım. Onu %100 yapacağım ikisini de. İkisini de %100 yaptıktan sonra arkadaşlar eğer ben ilaçlama yapana kadar bahçe, yani bizim öbür diğer tarla hazır olursa hemen ekime başlayacağız. Arkasından hemen ekilecek. Tabi yetişir mi bilmiyorum ama hemen ekime başlanacak yani. Şurada. Gübreleme yeri bura. Bura olması gerekiyor. Aynen burası. Sıvı gübre. Başka bir şey almıyoruz zaten. Doluyor. 4800 lira gitti. 4800 dolar yani. TL olsaydı galiba bir 30-40 bin lira falan giderdi yani.
Aha, motor çekmiyor. Küçük olduğu için. Baba baba vitesten düştü ha. Lan biz niye buradan geldik? Neyse buradan da çıkış var nasıl olsa. Haydi. Hadi oğlum. Tamam. Sal kendini şimdi yokuş aşağı. Geldik. Geç yok lan, burası bizim bahçemiz değil. Evet, ilaçlamaya başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. İlaçlama biraz zor ama yapacak bir şey yok. Tamam. Oraya girdik. Buraya gireceğiz şimdi. İşte zor. Biraz zor. Şimdi nereye gireceğiz? Şimdi dur. İlk araya girdik. Buraya girdik. Şimdi şuraya. Aa, ağaçlara tırmanıyoruz. İnşallah atlamamışımdır.
Böyle bahçe ilaçlamamı gördünüz ya. İyi atıyor ama ha. Şimdi en başa gireceğim ya. Buradan gireceğim işte. Böyle bir ilaçlama yok ya. Arkadaşlar ben hemen bunu ilaçlayıp geliyorum. Hemen. Hemen kısa keseceğiz buraları. İlaçlamayı bitirdim. Yüzdesine de hatta bir bakalım istiyorsanız arkadaşlar şöyle. Ona da hemen gidip bakalım. Ondan sonra bir tarlayı sanki hemen hemen bitirmişler gibime geliyor. Ona da bir göz atacağız tabii ki de. Şimdi bakalım kaç oldu arkadaşlar. Tamam, 80'e 100. Çok güzel. Tamam, 80'e 100. İyi. Şimdi bunları da satmak lazım ya. Bayağı sürmüşler ya. Demek ki vakit işte gidince bayağı sürmüşler yani. Helal olsun. Sen şey, bu da bayağı sürmüş. Helal olsun.
Şimdi arkadaşlar zaten zeytini büyümesine daha var. Zamanı da hani durdurdum. Biz en iyisi hemen ekim makinalarını alalım. Ekim makinalarını hemen alalım. Mibzer yani. Mibzerlerimizi alalım abi. Tamam. Tamam. Alalım bunu. İki tane alacağız. Tamam. İki tane yeter. Yine o taraflı o taraflı süreceğiz. Bu bir dakika dur. Dur bir saniye. Şimdi ben bir saban alacağım. Saban. Tamam. Bizim o küçük makine acaba kaldırabilecek mi? Nerede o? Burada. Saban nerede? Bir bakalım sabanı kaldırabilecek mi acaba? Kaldırdı. Aa ya. Yet. <laughs> Yemedi yemedi. Bak bak. Abi sen. <laughs> Oğlum gidiyor ha. Önüne kaç ton ağırlık taktılar acaba? Bak. Aa. Dur bak bir dakika. Şimdi öbür tarafa çevirince bu sefer de öbür tarafı çekecek bak. Bu sefer de <laughs> öbür taraf çekti bak. Te te bakalım sürüyor mu? Bir bak. Lan dur, dönmüyor. Dönmüyor arkadaşlar. Bak. Dönmüyor dönmüyor. <laughs> Aha kesildi, kesilecek. Hadi oğlum. Hadi. Aa. Dön lan. Yavaş gideceksin yoksa dönmüyor. Şimdi deneyeceğiz arkadaşlar. Bir pullu indireceğim şimdi. Dönsene oğlum. Dönmüyor arkadaşlar ya. Bak. Hadi. Dur. Bak dönmüyor. Dönmüyor arkadaşlar. İndirdik, şimdi nasıl gidecek? Oho, kaldırıyor.
Sağ tarafa yatsın bari. Bak ya, dönmüyor ya. Hadi. Bir saniye arkadaşlar, şu koltuğumu düzelteyim, geleceğim. Şu koltuğumu düzelteyim. Ha. İki büklüm oldum ya. İki büklüm oldum valla. Şimdi geldim arkadaşlar. Ha, ne oluyor? Neyse buradan itibaren sürelim bari. İndir abi. Ha. Hadi. Çek. Aslanım benim be. Tarlada sürüyormuş be. Vay vay. 5'le sürüyor ama. Olsun, 5 olsun. Bir saniye şu mikrofonu bir düzelteyim. Heh. Böyle iyi mikrofon. Aslanım benim be. Büyüyünce tarla sürecekmiş arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu akşama kadar anca gider zaten. Haydi. Hadi. Hadi lan. Neyse arkadaşlar, şimdi işin gırgırındayız. Şu makineyi şuraya bir götürelim. Sabanı indirelim şuraya. Arkadaşlar bu oyuna mod kuruluyor. Mod kuruluyor ama ben kuramıyorum nedense. Artık uygulamalar mı eksik? Yani bende mi sıkıntı var bilmiyorum ama oyunda mı sıkıntı var hiç bilmiyorum ama kurmayı deneyeceğim. Yine de deneyeceğim. Belki bir sonraki videoda modla oynarız. Yani bilmiyorum. Kurulmuyor yani. Neden kurulmadığını ben de bilmiyorum. Lan bunu öne nasıl taktık?
Ya çıkar çıkar çıkar. Öne taktık la. O zaman sabanı da öne. Aa, sabanı öne takalım. Dur bakalım. Takılıyor mu acaba? O da var. Takılıyor mu? Vallahi takıldı la. <laughs> Baba. Oğlum ne biçim oyun lan bu? Hayır ya, yanlışına bastım. Tamam gel gel gel. Bu işler sana göre değil minikcim. Sen şöyle kenara çekil bakalım. Birazdan büyük dev makineler gelecek. Daha buradan alacağımız bir şeyler yok zaten. Olmazsa şu diğer makineyi bir getirelim, olmadı ya. Ya makine dedim, traktör yani. Aha lan çarpışacaksınız. Ulan fark etmeseydim var ya. Gidiyordu ha. Evet, tarlamızı sürdük arkadaşlar. Şöyle bir fotoğraf da belki alırım. Fotoğraf modu yok ama olsun. Şöyle kal. Şimdi öbürünü de getirelim. Bunu da yine aynı şekilde yanına koyalım. Bir fotoğraf alacağım ama modu var mı bilmiyorum fotoğrafın ya. Bakın şöyle. Şöyle çok güzel duruyorlar. Bir bakayım fotoğraf modu, üretimde istatistikler, ayarlar. Yok. Maalesef ki yok. O zaman şöyle yapacağız. Dur. Çok da uzaklaştırmayalım. Aynen. Bir ekran fotoğrafı alayım ben, olmadı o şeyleri kaldıracağım. Çeksene ya. Çekti. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki video büyük ihtimalle Bus Simulator olur. Biliyorsunuz kaldığımız yerden yineden devam edeceğiz arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum.